Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. bin dokuz yüz altmış darbesi ve Demokrat Parti'nin kapatılması, Adnan Menderes'e açılan e, idam davaları üzerinde konuşacağız. Malum yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta darbe yapıldıktan sonra darbecilerin kurduğu Yüksek Adalet Divanı Yassıada'da çalışmalara başladı. Demokrat Parti'nin bütün milletvekilleri, il ve ilçe başkanları tutuklandı ve yargılandı. Bu davaların hepsini <clears throat> burada yer vermemiz mümkün değil. Ancak başbakan ve bakanlar hakkında açılan bazı davaları vermekle e, yetineceğiz. <clears throat> Davaların bir kısmı şunlar. Köpek davası. on dört yirmi dört Ekim bin dokuz yüz altmışta Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Tarım Bakanı Nedim Ökmen, Afgan Kralı'nın hediye ettiği köpeği hayvanat bahçesine satmaktan yargılanarak beraat etmiştir. Yani öyle bir dava, <laughs> öyle bir satış söz konusu değil. İki. Bebek davası. otuz bir Ekim yirmi bir Kasım <clears throat> bin dokuz yüz altmış e, tarihler arasında yapılmış. Bu dava görülmüş. Başbakan Adnan Menderes gayrimeşru çocuğu öldürmekten yargılanmış ve <laughs> beraat etmiş. Yani öyle bir şey yok. Yine <clears throat> altı yedi Eylül olayları davası var. Bu bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da Rumlar aleyhine halkı ayaklandırmayı azmettirmek, cana ve mele zarar vermekten dolayı Menderes ve Zorlu yargılanarak mahkum ediliyor. Dördüncü dava Vinilex şirket davası. Bu da Hasan Polatkan'ın şahsi çıkarları için şirkete usulsüz kredi vermekten yargılanıyor ve bundan da mahkum ediliyor. Dolandırıcılık davası var. Bu da Hayrettin Ekmen ve Zeyyat Mandalinci Amerika gezisinde artan dövizleri vermemekten yargılanıyor ve bundan beraat ediyorlar. Demek ki vermişler. Sonra arsa davası var. Tarım Bakanı Nedim Öktem hükümeti eşi, eşine ait tarla ve arazileri fahiş fiyata satın almaya zorlamaktan yargılanıyor ve mahkum oluyor. Örtülü ödenek davası var. Bu da Başbakan Adnan Menderes'in örtülü ödeneği yasalara aykırı kullanmaktan dolayı yargılanıyor ve bundan da mahkum ediliyor. Radyo davası var. Bu Adnan Menderes ve yedi bakanı devlet radyosunun siyasi çıkarlarını alet etmekten yargılanıyorlar ve bundan mahkum ediliyor. Yani günümüzde e, devletin T R T'sini ve radyosunu istedikleri gibi kullandıkları bir gerçek. Ama Menderes hakkında bakın yargılama davası veriliyor ve mahkum ediliyor.
Topkapı, Çanakkale ve Kayseri olayları davası var. Bu da C H P'li milletvekillerinin ve İsmet İnönü'nün seyahat hürriyetini kısıtlamak, İnönü'ye suikast düzenlemeye teşvik etmekten yargılanarak bundan da mahkum ediliyor. Tabi bunlar tamamen siyasi davalar. Üniversite olayları davası var. Nedir o? İstanbul ve Ankara'da meydana gelen olaylarda üniversite basmak, ateş etmek, yasalara aykırı sıkı yönetim ilan etmek suçlarından yüz on sekiz sanık hakkında seksen dördü mahkum ediliyor ve otuz dördü beraat ediyor. İstimlak davası var. Bu da nedir? Başbakan Adnan Menderes ve dokuz devlet memuru arazi istimlak etmek ve bedelini tam olarak ödememek suçlarından yargılanarak mahkum ediliyor. Vatan Cephesi davası var. yirmi iki Demokrat Parti milletvekili Vatan Cephesi kurmak ve Türk halkını bölmek suçlarından yargılanıyorlar. Menderes ve on dokuz sanık mahkum olurken üç sanık beraat ediyor. Ve on üçüncü dava Anayasa İhlal davası. Bu da Adnan Menderes anayasayı ihlal etmek suçundan sekiz ayrı davadan yargılanıyor. Bu davalarda dört yüzü aşkın sanık yargılanmış ve hepsi de mahkum edilmiş. Tabi bu da siyasi bir amaçla yapılmış olan bir yargılama. Dolayısıyla zaten Yassıada tamamen siyasi amaçla e, kurulan bir mahkeme ve mahkemenin başkanı diyor ki sizi buraya tıkan kuvvet sizin idamınızı istiyor. O kadar. Dolayısıyla bir Eylül bin dokuz yüz altmış tarihinde Ankara Sulh Ceza Mahkemesi Demokrat Parti'yi faaliyetinden men ederek kapatma kararı alıyor. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz altmışta ise tamamen feshediyor. Böylece Yassıada'da kurulmuş olan Yüksek Adalet Divanı yirmi ayrı davadan dolayı Demokrat Parti'yi yargılayarak birçoğundan dolayı da mahkum ediyor. Celal Bayar, Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın idamına karar veriyor. Ancak Celal Bayar altmış beş yaşını geçtiği için idamı onanmıyor. on bir sanık için de ömür boyu hapis cezası veriliyor. on altı Eylül bin dokuz yüz altmış tarihinde Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan idamı infaz ediliyor. Bir gün sonra yani on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de ise Başbakan Adnan Menderes idam kararı infaz ediliyor. Tabi idam edilenler dışında içeride mahkum olan Demokrat Partililer sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış altı yılında Adalet Partisi hükümeti ve Başbakan Süleyman Demirel'in çıkardığı af kanunu ile serbest bırakılıyorlar. Yani daha sonra kurulan ve Demokrat Parti'nin devamı olan Adalet Partisi iktidara geliyor ve yaptıkları icraatlardan bir tanesi de Demokrat Parti'den dolayı mahkum edilenlerin affedilmesi. Dolayısıyla onlar Süleyman Demirel'in e, bu af kanunu ile çıkıyorlar.
yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış ihtilali Türkiye'yi yüz sene geriye götürmüştür. Devlet gemisi iskelede torpil yemiş, yana yatmış ve ondan sonra bir türlü doğrulamamıştır. Bugünkü halinin sebebi de budur. üç Ağustos bin dokuz yüz altmış tarihinde beş bine yakın subay emekliye sevk edilmişti. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış tarihinde ise yüz kırk yedi üniversite öğretim görevlisi görevinden alınmıştır. Bunların bu müesseselerin ne derece tahrip ettiği tartışma götürmeyecek bir gerçektir. İhtilal ihtilali doğurur. yirmi yedi Mayıs Talat Aydemir hadisesini, Aydemir hadisesi on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasını, o da nihayet on iki Eylül'ü. O hadise de maalesef yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi, e, örtülü darbeyi doğurmuştur. Maalesef bu ihtilal ve muhtıralarla aydınlar, gazeteciler, üniversiteler ve hukukçular hiçbir tepki göstermemişler. Bilakis teşvikçi ve tetikçi rolünü oynamışlardır. Resmi makamlara göre otuz bin kişinin katili olarak bilinen APO'yu insan hakları adına gösterdikleri tepkinin milyonda birini on yıl başbakanlık yapmış ve ülkeye büyük hizmetler etmiş olan evet, Sayın Adnan Menderes'e göstermemişlerdir. Dün bir yumurta yedim de kendimi kuzu yemiş gibi hissettim diye işkenceye maruz kaldığını itiraf eden, tarif eden Adnan Menderes'in idam edilmesinden önce her gün idamdan çok fazla işkencelere maruz kalıyordu. Evet, Orhan Cemal Fersoy, Başbakan Adnan Menderes'e anlattığı kitabında böyle diyor. Demek ki Fatin Rüştü Zorlu da çok metin bir insandı. İdam sehpasına çok emin adımlarla gitmiştir. İdam sehpasına çıkarken makamına giden bir bakan gibi ütü, ütülü elbiselerini giymiş, kravatını takarak gitmiştir. Kimseye minnet etmeden idam sehpasına çıkmış, boğazına ipi kendi geçirmiş ve sandalyeye kendi tekme vurmuştur. Bu nereden kaynaklanıyor? Onların metin olmaları elbette ki imanlarından ve suç işlemediklerinden, bu ülkeye hizmet ettiklerinden dolayı bakın Allah'ın huzuruna temiz ve ak olarak gitmek çok şerefli bir şey. Dolayısıyla bunun için onlar idama gözlerini kırpmadan gidiyorlar. Evet, on dört Mayıs bin dokuz yüz elli öncesi yaşanmayan altmışlı yılların nasıl Demokrat Parti'yi anlayamaz. Hele bugünün nesli hiç anlayamaz. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli Türkiye'de C H P iktidarının yıkım tarihidir. Demokrat Parti bu tarihte yüzde elli üç onda üç oy almış ve C H P'nin altmış dokuz milletvekiline karşılık dört yüz sekiz milletvekili çıkararak C H P diktasına son vermiştir. Millet o gece C H P hükümetine siz seçimi kaybettiniz, seçimi millet kazanmıştır mesajını vermiştir.
Bu millet bu seçim ile sevilmek ve kelime, e, ne kelime bayram etmiştir. bin dokuz yüz elli öncesi milletin söz ve konuşma hakkı yoktu. Demokrat Parti milletin söz hakkı sahibi ederek halka insan olduğunu hatırlattı ve insan gibi konuşma hakkına sahip olduklarını gösterdi. Bunun için seçim sloganı olarak yeter söz milletindir ifadesi kullanıldı. Bugün de yine böyle bir e, slogana ihtiyaç var. Yeter söz milletin diye. Çünkü gerçekten e, bugün yaşadığımız e, şartlar e, maalesef e, C H P'nin e, o dönemdeki durumuna benziyor. Bundan dolayı tekrar e, milletin yeter söz milletindir diyerekten Demokrat Parti'nin devamı olan, Adalet Partisi'nin devamı olan ve ta Osmanlı Ahrar Fırkası'nın devamı olan Demokrat Parti'ye demokratların bir araya gelip birleşmesi lazım ki bu millet bu sıkıntılardan kurtulsun. Menderes devri devletin demokratik, demokratikleşmesinin, halkın din ve vicdan hürriyetini kullanmasının ve fakirlikten kurtulmasının adı oldu. Köylüler ormancı ve tahsilat zulmünden, tahsildar zulmünden kurtuldular. yirmi yedi yıllık yüzde üçün üzerinde çıkmayan kalkınma hızı Demokrat Parti ile yüzde on ikilere kadar çıkmış. Her yerde fabrika, baraj, cami, yol, okul inşaatları beraber yürütülüyordu. yirmi beş kuruş değerinde olan bir hayvana dört yüz kuruş vergi alınmıyordu. E, bu zulme son verildi. yirmi kuruş satılan bir çinik buğdaya kırk beş kuruş vergi çıkıyordu. Buğday üretimi yüzde iki yüz otuz, pancar üretimi yüzde yüz otuz arttı. kırk iki yeni baraj yapıldı. yirmi bir bin beş yüz köye içme suyu götürüldü. yirmi bin köye okul yapıldı. Yani yirmi bin tane köy okula kavuşturuldu. Keyfi harcamalar kısıtlandı ve bütçenin yüzde yirmi beş ile otuzu yatırıma yönlendirilmişti. Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle on yedi yıllık ezan yasağı kalktı. C H P'nin kapattığı ve sattığı sekiz yüz camiye bedel on beş bin cami yapıldı. on dokuz İmam Hatip Lisesi, iki İlahiyat Fakültesi açıldı. Böylece Demokrat Parti'nin düşman, din düşmanlığı terörüne son verilmiş oldu. Bütün bunlar halkı memnun ederken Halk Partisi fevkalade mahzun ediyordu. Çünkü C H P'ye göre kendisine oy vermeyen millet nankör milletti. Demokrat Parti dışarıdan borç para aldı ve milleti rezil etti diyorlardı. Halbuki Amerika'dan borç alan ilk hükümet bin dokuz yüz kırk altı yılında Cumhuriyet Halk Partisi hükümetiydi. C H P'ye göre şartlar müsait olunca ihtilal meşru olurdu ve maalesef ihtilali tetikleyen askerlerle beraber halkın iktidarını deviren Cumhuriyet Halk Partisi olmuştur.
Nihayet seçimden ümidini kesen halkçılar ırkçılarla işbirliği yaptılar ve ihtilal için anlaştılar. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta ihtilali gerçekleştirdiler. İhtilalin kudretli albayı Alparslan Türkeş'ti. İhtilalin ilk icraatı yatırımları durdurmak oldu. Yani ilk olarak yaptıkları şey yatırımları durdurmak. O günlerin gazete başlıkları şöyleydi. Fuzuli yatırımlardan vazgeçiliyor. Evet, Soma Termik Santrali'nin faaliyetini durdurdu. İstanbul Boğaziçi'ne yapılması planlanan Asma Köprü'nün yapımından vazgeçildi. Bakın manşetlere bakın. Ülkeye yapılacak yatırım, yatırımların e, kaldırılmasını, vazgeçilmesini manşet taşıyorlar. Bunlar boşuna yatırımlarmış. İhtilalden hemen sonra Amerikan Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Eisenhower, Milli Birlik Komitesi Başkanı, Devlet Bakanı, Başbakan ve Milli Savunma Bakanı Cemal Gürsel'e memnuniyet ve destek mesajı gönderiyor. Ayrıca Türkiye'ye dört yüz milyon dolarlık mali destek verileceğini de ifade ediyordu. yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli e, Daily Telegraph e, gazetesi ihtilalde C I A'nın parmağı olduğunu açıklayacaktı. Dolayısıyla on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de Adnan Menderes idam edildi. Saat on üç yirmi bir'de son sözü Allah demek oldu. Son sözü Allah diyen kişi elbette şehit olmuştur. Cenab-ı Hak e, mutlaka onu şehitler mertebesine çıkarmıştır. Çünkü onun idam edilmesinin sebebi Allah için bu millete hizmet etmekten başka bir şey değildi. Hepinize hayırlı günler diliyorum.